Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Oha, paramız fena. iki bin otuz beş paramız var. Ücretsiz artan. Ücretsiz. Art yüz indirim. Ya. Arkadaşlar bunlardan bir tanesini alır, alabiliyoruz. Bir tanesini. O da Byron'u. Onu almayacağım. Neden malım çünkü? Yok değilim aslında. Almak istemiyorum. Ne oldu? Hadi sen artık ha? Ya. yüz doksan dokuz elmasmış. Bana ne ya? yüz doksan dokuz elmastan. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var. Hacker Pro. Onun hesabını göstereceğim birazdan. O on on bir oluyor. on on bir oluyor. Tabii. Frank nerede? Tam burada. Frank ne yapmış? Aa, açık değil. Bibi'nin, Bibi'ninkine bakmam lazım. Bibi'nin açıktı galiba. Değil. Ha, ben hep yanlışına basıyorum, bir dakika. Kimlerin? Shelly. Shelly'nin açık ama dokuz seviye. on seviyelere bakalım en iyisi. Piper'ın hyper şarjı. on on. Byron'un hyper şarjı var mı? Yoktu. Doğru. on. Lili'nin de yok. Var mıydı o? Yok galiba. Aynen. Zaten Kit'in de yok. Geldi mi? Yok, gelmemiş. Gelecek tane. Cordelius'un dokuz seviye yapıyor. Hadi Mike'la oynayalım. Hala yapamadım arkadaşlar. Neydi? Ben Edgar'la Brawl Stars aldım. Aa, bu turdan sonra göstereyim bari Hacker Pro'yu. Arkadaşım adı Berat. Soyadı Sarıbaş.
Sakın hesabını çalmayınız. Ya ben beş ve beş savaş topuna girmişim yanlışlıkla. Ya orada hiç birim olmaz. Arkadaşlar kendimi göstereyim full. Çok konuşamayacağım. Allah. Al bir daha. Ah be, harp şarjımı harcayamadım. Abim okulda arkadaşlar. Buğra mı diyorlar? Ha Buğra okulda. Hı. Hı. Aldım aldım aldık. Aldık yani. Alamamışım galiba. Alamamış olabilirim. Ya olmaz ki böyle. Sinirlerimi bozmayın. Ya oradaydın hani. Öl artık. Atmayayım üstüme gelebilir. Tamam. Harcadım ultisini. Hadi. Ya. Hadi hadi hadi. Ver pası. Kazandım. Basit. Göstereyim hemen. Hmm, arkadaşlar. Bu Eren bir tane arkadaşımız. Oo, ikisini de açmış. Oo. Hmm, enderli kazanan değil. En çok kupa. Colt. Peki seviye nerede? Ha yeni. Birinci. Lan. Arkadaşlar bir dakika. Ha seviye burada. Oo.
En az seviye hangi? Mouse var mı? Heh. beş yüz on bir kupa. Adam kasıyor. Dur. Oo, kırk dokuz yapmış. Arkadaşlar Berat'ın da mouse'u var. Gası mı? Yok, gası var. Kim açmış bu? Bonnie. Yok, Bonnie'yi açmamış. kırk dokuz mu? kırk sekiz mi? Ne almış ya bu? Boş ver. Bakayım en sondaki. A G S dört bin. Arkadaşlar bizim bir hesabımız vardı, hemen ona. Benim de aslında şu üçümü Supercell, bu benim de. Benim hesabım. Ondan sonra Galatasaray, bakayım bir profil. O, bu abimin yok. Bravo. Ya çok yazıyorum bu hesapları. Dur bir tane daha vardı. Bu Supercell. Bir dakika, o şu Batu sınırsız. Bu da benim hesabım eski. Ben kaç hesap değiştirmişim ya. Buğra ve Batu, bu da be benimdi. Hayır, bu ikimizin de abime. Şimdi Bravo Buğra, bu abimin hesabı. Sonra benim hesabımı da göstereyim. Benim hesabım nerede? Atılmışım ben. Bakacağım şimdi. Hayır atalım. Yok ya. Kulübümüze gelmek isteyen gelsin ama bir şartla. Adı bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Sünger Bob. Oha. Basit.
Aa, ben yine giriyorum. Bu ne? Hah, düello. Yo, bunlar değil. Dur. Leon. Mortis. Üçü de Hypercharge'ı seçeceğim. Ama şey olmaz. Bu. Bakacağım benim kaç Hypercharge'ım var. Dur bir. Hangisi arkadaşlar? Bu mu? Bu. Bir dakika, kaç Hypercharge? bir, iki, üç, dört. dört tane. Tamamdır. Oyna. Güneş vuruyor mu? Biraz. Şöyle. Vurmuyor. Arkadaşlar ben neye mi uzanıyorum? Yatağıma. Allah yatağıma şey gitmiş. Sekiz bit. Al onu, al onu ya. Ya şu sekiz bit. Yes be! Şans aldım, yemin ediyorum şans aldım. Ya. Ya. <laughs> Hepsine şans aldım. Yemin ederim ki.
Hadi bunda. Mortis. Sen yapman lazım. Sen yap. Hadi bir hyper şarjını doldur be. Ya ama al onu Mortis. Bir daha. Hmm. Ah. Ya abi. Alma artık, alma beni. Vardı adam. Oh, aldık be. Mortis. Oyun yaptı. Parayla buraya vuracak. Gel gel gel. Gitme gitme. Be. Dakika kaç? on dört, tamam. Gel. Yes be! Yes be! üç ve bir attım. üç ve bir attım. Paramı? Param ah be. yüz. Kaç param oldu? Paramı ver. Oh. Rahatladık. on dört. Ya değil mi? Oynayalım. Bakayım. Para veren üçlü hesaplaşma. Edgar'la değil.
Colt'la oynasam. Colt'la. Haydi Colt. Haydi. İnşallah Colt alabilir. Üç hesaplaşmada. Bakın Çin. Ama göremiyorum. Oh, gördün mü? Aha başladı. Başla be. Aldık, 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 aldık. Alamadık. Almamışız. Ya al al. Ya öf. On. Oh, aldık. Colt. Colt yapma. Colt yapma. Kırabiliyor mu? Kırabiliyor. Gel. Gel. Tam bir yükümüz var. Rahatsız. Ama daha büyük şu anlık olmaz. Bence. Ya ikisi de mi gitti? Al işte. Colt senle olmuyor ya. Kaç kere eğlendik. Colt. Colt senle kaç kere eğlendik. Kaç ya? Ako, o, Crow. beş yüz iki kupa güzel. Arkadaşlar Crow çok iyi. Sandy daha kötü. Yani Crow daha iyi Sandy'den. Hmm, Amber'dan daha iyi. Spike'dan bilmiyorum ama Leon'dan daha iyi değil. Edgar'dan hiç değil. Ha Tik bana da para ver. Yengeç. Yengeç Tik. Para ver bana. Şanslısınız, bakın iki Crow'unuz var. Yavaşla. Aldım. Evet. Ya ama. Tik. Bitti tik ya. Aldım. Hadi sen altı saniye dayan. altı saniye. Crow'un bu özelliği çok iyi. Birden alıyor. Ah.
Alıyoruz. Güzel. Al onu da, aferin. Al o Mbappe'yi de. Adamsın. Kaç. Oha. İkisi de doğdu. Öl. Ölmedi ya. Alıyoruz. Al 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 al. Al yükleri, aferin. Üç kişi kaldı. Zaten üç takım değil miydi? Hiçbir takım elenmedi galiba. Zaten üç takım vardı hatırladığım kadarıyla. Aferin. Alırsınız. Aldın. Direkt alıyor. Aldık. On birlikle kazanıyoruz. Yedi kişi öldürmüşüm. Daha ne? Bir kere ölmüşüm, yedi kişi öldürmüşüm. Bro. Mükemmel bir bro. Ben şu şey belki düzeltmek yapsam. Para geldi. İşte hesaplaşmadan çık şimdi. Gir. Arkadaşlar. Aa. Dur bir. Almıyor. Başla. Poco. Yanında durman gerekiyor bence. Poco git ama. Poco git ya yanımdan. Bari işe yaramıyorsun. Bir adamın benim yanıma gelmiyorsun. Yardım bile etmiyorsun ya. Yes be. İşte Crow'da şu var. iki binlere falan düştü mü şeyi hemen oluyor. Hemen ölüyor yani. Oluyor ne? Bak gördün mü? Ölme. Bir deniz anası gidiyor. Bakayım biz kaçız? Sekiz. Benim sayemde sekiz olduk. Ha. Gidin. Al.
Aldım. Bir deniz anası benden. Üç deniz anası benden. Biz kaçız? on iki. Benle beraber of on beş. Oldu. Öldü. Hayır. Ölme. Bana can ver. Teşekkür. Altı tane kaldı bizim. Onların yedi. Hayır. Bitti. Ya öf. Sonra bir daha oynayacağım. Arkadaşlar bundan sonra bakayım. Bu turdan sonra evet bitireceğim. Ondan sonra futbol oynayacağım. Onun videosunu çekeceğim, atacağım. B S oynadım part iki. Byron git başımdan bak. Zaten sinirli. Oh aldım. Alamadım onu. Ya gitsene Byron ya. Bizimkiler oynamaya gidiyor. Biz beşiz, onlar iki. Şimdi iki olacaklar. Ah! Ya nasıl ölüyorum? Al onu, al onu, al onu, al, al. Al. Bir öldüremedin sen de. Git. Oh be. Biz onuz, tamam. Öl, öl, öl. Ha, öl ya. Biz kaç olduk? Al onu. Öldür, aferin. Biz on biriz. Pardon, onlar on bir, biz on yedi. Bitti mi? Bitti. Hadi. Ah be. Arkadaşlar. Bir paramıza bakalım. Sonra bitireceğim. Haydi. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.